Sevgili izleyiciler, Medikal'in bu bölümünde kornea hastalıklarını, belirtilerini, nedenlerini, teşhis ve tedavi yöntemlerini ele alacağız. Bu konuda bize Memorial Şişli Hastanesi Göz Sağlığı ve Hastalıkları Bölümü Başkanı Doçent Doktor Barış Sönmez bilgi verecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kornea hastalıkları konumuz ama kornea tabakasının da gözümüzde önemli bir fonksiyonu var.
Aslında baktığımızda dışarıdan bakınca korneayı göremiyoruz. Nedeni şeffaf olması. İyi ki de şeffaf. O sayede mükemmel bir görüntüyü gözün arkasındaki retina tabakasına, film tabakasına, göz hücrelerinin bulunduğu tabakaya ulaştırabiliyor. Bir diğer önemli görevi de herhalde göze dışarıdan gelecek başta mikrobik olmak üzere tehditleri engellemek.
Peki kornea hastalıkları dediğimizde başlıca hangi hastalıkları saymanız mümkün? Çok bilinen hastalıklar değil herhalde kornea hastalıkları.
Değiller, evet. Evet, kornea ile ilgili hastalıklar edinilmiş ve genetik olarak kabaca ikiye ayrılabilir. Edinilmiş hastalıklar içerisinde en sık karşılaştığımız korneanın iltihapları, enfeksiyonları. Kornea travmaya maruz kalan bir organ. Gözün en dışındaki tabaka olduğu için tozdan, kimyasallardan çok etkilenebiliyor. Kontak lens takanlar çok iyi bilirler. Kornea da aslında kontak lense benziyor bir nevi. Yarım milimetre kalınlığında şeffaf, ince zar bir tabaka. Bu tür etkenler nedeniyle korneadaki iltihaplar en sık karşılaştığımız akkiz hastalık durumları. Bunun dışında korneanın genetik hastalıkları var. Korneanın genetik hastalıkları da distrofilerden dejenerasyonlara çok geniş bir yelpazedeler. Temel belirtileri görmenin azalması kornea hastalıklarında. Korneanız bulanırsa veya sahip olduğu mükemmel mimari yapıyı kaybederse görüntüyü net olarak retinanıza odaklayamıyor. Bu yüzden de görme bulanıklığı ile başvuruyor hastalar.
Peki şimdi bir de keratokonus diye bir hastalık var.
Evet.
Keratokonus peki hangi gruba giriyor kornea hastalıkları içinde?
Keratokonus genetik bir hastalık. Genetik derken illa hani babadan oğula geçmiyor. Annenizde babanızda yoksa sizde olabilir. Ama mutlaka aile bireylerinden birinde olduğunu düşünüyoruz. Ailesinde keratokonus olanların keratokonus hastalığına yakalanma riski yaklaşık bir 6 kat daha fazla. Kera Yunanca boynuz demek, konus de koni'den geliyor. Kornea tabakasının bir boynuz gibi öne doğru bombeleşmesi. Bu bombeleşme biraz da korneanın incelmesi ve yer çekimi nedeniyle hafif aşağı doğru ve dışa doğru olur.
Peki kornea bombeleştiğinde ve keratokonus tanısı aldığında bir hasta ya da alana kadar olan süreçte ne tür belirtileri oluyor kişide görmeyle ilgili? Biraz önce görmenin bulanıklaşması dediniz. Ama keratokonusun herhalde kendine özgü bir takım başka belirtileri de vardır.
Belirtileri var. Evet.
Birçok yaş grubunda görme bulanıklığı olabilir ama keratokonüsle ilgili görme bulanıklığı genellikle çocukluk çağı veya genç erişkin çağlarda başlıyor. Normalde miyop astigmatı olan insanlar gibi bir görme bulanıklığı başlıyor hastalarda. İlk başvurduğunda hastalar bir gözlük alıyorlar ama kısa süre içerisinde bu gözlüğün yetmediğini, eskisi kadar iyi göstermediğini fark ediyorlar. Aynı zamanda ışıklarda saçılma, bazı cisimleri gölgeli veya çift görme bu yaş grubunda ilk belirtiler diyebiliriz.
Peki şimdi biraz önce genetik bir yanı vardır kornea hastalıklarının dediniz. Alerjiyle ilgisi var mı? Çocukluk çağında geçirilen bir takım alerjik hastalıklarda keratokonusu tetikleyebilir mi?
Keratokonüsün gelişiminde başlaması veya başladıktan sonra hızla ilerlemesinde gözü ovuşturmanın etkili olduğunu düşünüyoruz. Ve genellikle göz yüzeyinde inflamasyonu, iltihabı olan çocuklar, buna alerji diyebiliriz. Bir tanesi alerjidir, bir tanesi blefarittir, kirpik iltihabıdır. Sık gözlerini ovuşturdukları için kornea içerisinde bulunan kolajen liflerinin ve onlar arasındaki çapraz bağların zayıf olması nedeniyle onları daha çabuk hasarlandırıyorlar ve bu bombeliği daha hızlı bir şekilde ve daha erken ortaya çıkmasına neden olabiliyorlar.
Şimdi keratokonusu olan bir kişide eğer lazerle göz ameliyatı olmak istiyorsa gözlük ya da lenslerden kurtulmak için lazer olabilir mi yoksa keratokonus lazere engel teşkil eden bir hastalık mıdır?
Evet. Çok iyi bir soru. En çok fark ettiğimiz dönemlerden biri zaten lazer tarama testleri sırasında keratokonus hastalarını. Çünkü bu hastalar gözlükleriyle mutlu olmayan hasta grubunun başında geliyorlar. Düzensiz astigmatizmaları nedeniyle kontak lensten de çok mutlu olmuyorlar ve son çare olarak lazerle bundan kurtulayım diyorlar. Lazer tedavisi öncesi yaptığımız bir takım tarama testleri var. O tarama testlerinde en önemli baktığımız bulgulardan bir tanesi korneanın kalınlığı ve yüzey haritasını da içeren bazı testler, görüntüleme testleri. O görüntüleme testlerinde başlangıç keratokonüsü tespit edebiliyoruz. Ve eğer bir başlangıç keratokonüsü tespit edersek bu hastalara sık uyguladığımız halk arasında excimer laser ya da LASIK olarak bilinen operasyonu bu hastalara uygulamıyoruz. Çünkü o operasyon korneadan bir flap adı verilen kapakçığın kaldırılması ve korneanın tıraşlanması ile süregelen bir operasyon.
Bu zaten genetik olarak zayıf olan kornea dokusunu çok daha fazla zayıflatmak anlamına geliyor. Daha ilerleyici bir miyopi ve daha düzensiz bir astigmatla karşılaşma riskimiz olduğu için bu hastalara lazer tedavisini uygun görmüyoruz.
Keratokonusun sıklığı nedir toplumda? Kadınlarda, erkeklerde mi görülür? Kaç yaşlarında ortaya çıkar genellikle?
Aslında 10 binde birler civarında, çok sık değil. Yani Türk toplumu için yapılmış geniş bir epidemiyolojik çalışma yok bu konuda. Ama eğer miyopi astigmatı olan 12-18 yaş grubu gençleri tararsak bundan çok daha fazla sıklıkta görebileceğimizi biliyorum. Benim tahminim 500-600 miyop astigmatta bir kişide keratokonüsün erken evre bulguları var.
Şimdi farz edelim bir vakaya keratokonus tanısı koydunuz. Tedaviye yaklaşım nasıl oluyor? Hastalığın evresine göre ne tür seçenekleriniz var?
Bir hasta keratokonüs tanısını duyduktan sonra ilk yapılması gereken ona biraz psikolojik destek vermek. Çünkü çok yoğun bir bilgi kirliliği var bu konuda. Özellikle internet vasıtasıyla. Hastalar hastalığın son evresine odaklanıp oldukça ürküyorlar hastalıktan. Ama başlangıç evrede olan hastalar için biraz destekle hastalığın daha iyi anlatarak ve hastayı motive ederek ömür boyu rahat, güzel bir görüş sağlamak mümkün keratokonüs hastasında. Genellikle kafalarında iki soru oluyor. Bir, bu hastalık durdurulabilir mi? İkincisi, nasıl daha iyi görebilirim? Durdurulabilir mi'nin cevabı iki şeye bağlı. Bir tanesi biraz evvel bahsettiğim göz ovuşturmanın kesilmesi. Çünkü keratokonüs gözünü ovuşturan genç yaşta erkek hastalar ve birlikte sistemik metabolik veya genetik başka bir hastalığı olan hasta grubunda, özellikle Down sendromu gibi çok daha hızlı ilerliyor. Hastanın göz ovuşturmaya son vermesi, bu ovuşturmaya son vermesi için de göz doktorunun gözdeki alerji, blefarit gibi iltihabi durumları tedavi etmesi çok önemli. İkincisi ise UV crosslinking ismini verdiğimiz bir tedavi. Bu tedavi de korneanın skleradan gelen kolajen liflerini, yani bu tıpkı bir boğaz köprüsü gibi gözün beyaz kısmında şeffaf tabakanın bir çelik halat yumağı gibi korneayı sağlam tutmasına yarayan bu halatları güçlendirme tedavisi. Onlar arasındaki çapraz bağların sayısını ve miktarını, sayısını ve gücünü arttırarak crossing tedavisiyle, ki bununla birlikte özel bir ilaç da kullanılıyor damlatılarak, hastalığı durdurmak mümkün. Yalnız bu tedavi her keratokonüs hastasına uygulanmıyor. Yeni tanı almış veya progresyon, ilerleme göstermiş keratokonüs hastalarına uygulanabilen bir tedavi. İkinci bölüm, nasıl daha iyi görebilirim?
Hasta eğer tanıyı sadece muayene sırasında tesadüfen almışsa, yani göz doktoru muayene bulgularını tespit etmiş ve gözlüğüyle mutluysa biz hastayı çok ellemiyoruz. Yani gözlüğüyle hayatına devam edebilir. Sadece kontrol sıklıklarını bir miktar arttırıyoruz. Ama gözlüğüyle mutlu olmayan hasta grubuna özel bir takım lensler uygulamak gerekiyor. Bunlar kontak lensler. Hastanın gündüz sabah takıp akşam üzeri çıkarttığı kontak lensler. Yalnız bilinen kontak lensler gibi değiller. Gaz geçirgen sert kontak lensler var aralarında. Sert materyal ve yumuşak materyalin birlikte olduğu lensler var. Bunların temel görevi bombeleşmiş kornea tabakasını araya aldığı gözyaşı tabakası ile birlikte bir miktar daha normal anatomik pozisyona çekmek. Kontak lens hastalığı durdurmuyor kullanmak. İlerlemesine engel olmuyor veya ilerlemesini hızlandırmıyor. Ama kendisine ait bazı riskler taşıyor, özellikle enfeksiyon ve uzun dönemde kontak lens alerjisi gibi. Eğer hasta uzun dönemde kontak lens takamaz hale gelirse, bunun nedeni korneanın bombeliğinin artması olabilir veya alerjik durumlar, enfeksiyonlar olabilir. O zaman korneadaki bombeliği tekrardan kontak lens takabilir hale getirmeye çalışıyoruz. Bunun için en önemli tedavi şu an kornea içi halka segmenti uygulamaları. Bunlar dışarıdan bakıldığında gözle fark edilemeyen şeffaf, hani elinize aldığınızda da göremediğiniz çok ince halka segmentleri, tam halkalar değiller. Bombe olan kornea tabakası ki demin konuşmuştuk yaklaşık yarım milimetre kalınlığında, 500 mikron kalınlığında, İçerisine bir takım tüneller açarak bu halka segmentlerini yerleştirip biraz daha düz bir kornea haline, onu gerdirerek düz bir kornea haline getiriyoruz. Halka segmentleri de bu hastalığın ilerlemesini durdurmuyor. Öyle bir etkileri yok. Ama tekrardan hastayı kontak lens takabilir hale getirebilir veya gözlükle daha iyi görmesini sağlayabilir.
Son 4 dakika içindeyiz sohbetimizin. Kornea naklinin peki yeri var mı keratokonusun son evrelerinde?
Evet, çok ilerlemiş evre keratokonus varsa hastada veya artık halka tedavisiyle veya kontak lensle görmeyi rehabilite edemiyorsak o korneayı değiştirmemiz gerekiyor. Son çare maalesef kornea nakli. Ama kornea nakli de çok o kadar korkulacak bir operasyon değil. Dünyada en çok uygulanan organ naklidir kornea nakli. Gözün tamamı alınıp çıkartılıp bir donörden hastaya nakledilmiyor. Sadece kornea tabakası naklediliyor. Ve yeni, kalınlığı normal, anatomik bütünlüğü normal, canlı bir kornea tabakası hastaya daha güzel bir görüş veriyor.
Şimdi biraz önce kornea hastalıklarını sayarken korneanın iltihabi hastalıklarına değindiniz.
Evet.
Son 3 dakika içinde biraz onlara değinmenizi rica edeceğim. Mesela göz uçuğu denen herpese bağlı da bir iltihabi hastalık var.
Evet.
Özellikle bunun hakkında bilgi verir misiniz? Göz uçuğu nedir?
Evet.
Vücudunun başka tarafında uçuk çıkan kişilerde bu risk daha mı yüksektir?
Uçuk dudakta olduğu zaman daha sık uçuk, uçuk çıkarmışsın diyoruz insanlara ama bazı insanlar gözleri kızardığında da uçuk çıkartıyorlar. Uçuk herpes virüsü sizin de belirttiğiniz gibi. Bu virüs aslında çocukluk çağında hemen hemen hepimize bulaşıyor. Basit bir konjonktivitle veya basit bir uçukla bunu atlatıyoruz ilk etapta. Ama bu virüsün özelliği kafa içerisinde, kulak arkasında ganglion adını verdiğimiz bir sinir hücre merkezinde yerleşiyor. Ve tam olarak nedenini bilmesek de ne zaman hastalansak, stres altında olsak, vücudun immün sistemi, bağışıklık sistemi zayıfladığı zamanlar bu uçuk yüz sinirleri boyunca tekrardan yüzün orta yerine doğru gelmeyi tercih ediyor. Allah'tan ki bu en sık dudak bölgesini, ağız bölgesini içeren yeri tercih ediyor. Ama bazen gözün etrafında tercih edebilir, burnu da tercih edebilir. Gözü tercih ettiği zamanlar en basit bir konjonktivitten, gözdeki kızarıklıktan, korneadaki iltihaba, keratite kadar, hatta üveit ismini verdiğimiz göz içi iltihaba kadar birçok komplikasyona neden olabilir. Tekrarlaması sıkıntılıdır bu hastalığın. Çünkü tekrarladıkça korneada leke bırakarak iyileşir. Ve bıraktığı lekenin de maalesef tek tedavisi gene kornea nakli.
Gene kornea nakli maalesef ki götüren bir süreç oluyor. O zaman kimlere ne önereceksiniz göz uçuğundan? Yani herpetik keratitlerden korunması için ve bir takım kırmızılık dışında gözde başka belirtisi var mıdır göz uçuğunun?
Bazen kırmızılık dışında hiç belirtisi olmaz ama keratitler genellikle gözde hafif ağrı, bakteriyel keratitler çok daha büyük ağrı yapar ama herpetik keratitler ağrı, batma, ışıktan rahatsızlık hissiyle de kendisini belirtir. Her göz kızarıklığı basit bir bakteriyel konjonktivit değildir. O yüzden gözü kızaran, sulanan insanların hani eczaneden rastgele bilinen damlalardan bir tanesini alıp gözüne damlatmamasını şiddetle öneriyoruz. Çünkü erken evrede bir göz doktoru herpesi teşhis edebilirse başlayacağı profilaktik tedaviyle bunun nükslerini ve nüksler sırasında gelişebilecek kornea hasarını engelleme şansı yüksek.
Ben size çok teşekkür ediyorum. Hem kornea hastalıklarını anlattınız hem de tedavi yöntemleri konusunda bilgi verdiniz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Sevgili izleyiciler, bugün de bir Medikal'in daha sonuna geldik. Sağlık dolu güzel bir gün diliyoruz. Hem size hem de sevdiklerinize. Hoşça kalın.